Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Siz de böyle hızlı ve güzel şekilde dikiş makinesini kullanmak istiyorsanız videoyu izleyin. Dikişe yeni başlayanlar kolayca makine kullanmayı öğrenebilir ve sanayi tipi dikiş makinesini artık herkes kullanabilir.
Daha zor yerlerin nasıl dikildiğini göstereceğim. O yüzden böyle bir kağıda bu şekilde üçgen çizgiler ve oval çizgiler çizdim. Siz de bir kumaş parçanıza tükenmez kalemle bu çizgilerden çizebilirsiniz. Daha sonra bu çizgileri diktiğimiz zaman zamanla zor yerleri dikmeye alışacağız. Yani yeni başlayanlar da bu yöntemleri kullanabilir. Ayrıca ev tipi makinenizi da yeni kullanmaya başladıysanız anlattığım bu yöntemlerle ev tipi makineyi de kolayca kullanabilirsiniz. Her türlü dikişi dikebilirsiniz arkadaşlar. Üst ipliği ve alt ipliği taktım. Makineyi hazır hale getirdim. Daha sonra kumaşımı ya da kağıdımı yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra ayağı indiriyorum. Burada dikiş dikerken önemli bir nokta var arkadaşlar. Önce oturduğunuz sandalyeyi ayarlamanız lazım. Yani makineye rahat bir şekilde oturmanız lazım. Çok uzak olursanız kontrolü sağlayamazsınız. Çok yaklaşırsanız yine kontrolü sağlayamazsınız. Mesafemi ayarladıktan sonra dikmeye başlayacağım. Yalnız dikerken kumaşı böyle ileri doğru ittirmenize gerek yok. Ve böyle kendinize doğru çekmenize de gerek yok. Çünkü makinede transport dişlileri var. Bu dişliler kumaşı kendiliğinden ileri doğru götürür arkadaşlar. Bu şekilde kumaşı ileriye doğru götürür. O yüzden sizin kumaşı böyle tutmanıza gerek yok. Sadece sağa ve sola yönünü belirlemek için hafif şekilde dokunabilirsiniz. Sol elinizi kumaşın üst tarafına, sağ elinizi kumaşın alt tarafına tutarak dikişe başlayalım. Kısa kısa durarak dikiyorum ve buraya geldiğimde duracağım. Evet, köşeye geldiğimde durdum. Şimdi köşe dikmenin çok önemli bir püf noktası var. Makinenin ayağını yukarı doğru kaldırdım. Daha sonra iğne içerideyken kağıdı bu şekilde çeviriyorum. Sizin kumaşınızsa kumaşı bu şekilde çevirin. Daha sonra ayağı tekrar indiriyorum ve dikmeye devam ediyorum. Yine ayağı kaldırıyorum. Kumaşımı çevirip dikmeye devam ediyorum.
Bu şekilde köşe dikmek çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde bu yöntemle dikebilirsiniz. Şimdi oval şekilde dikmeyi gösteriyorum. Kumaşımı yerleştiriyorum. Ara ara durarak dikiyorum. Burada buraları dikerken dizlikle kaldırıyorum arkadaşlar. Makinenin alt tarafında dizlik var. Dizliğe bastığınızda ayak havaya kalkar. Bu şekilde kağıdı ya da kumaşı düzelterek dikmeye devam ediyorum. Eğer sanayi tipi dikiş makineniz yoksa ev tipi makinede ayağı yukarı kaldırıp kumaşı düzelterek tekrar indirebilirsiniz. Yani bu yöntemleri ev tipi makinenizde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kısa kısa durarak dikerseniz her türlü dikişi dikebilirsiniz. Bu çizgileri bir kağıda ya da kumaşa çizerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolaylıkla dikiş dikmeyi öğrenmiş olursunuz. Hacer Hoca'dan farklı yöntemler gelmeye devam edecek. Kaçırmamak için kanalıma abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.